Özen.
Burada değil.
Özen.
Ne var lan?
Amına kodum.
Ne zaman boşanıyorsun kanka? Sıkılmadın mı artık evlilikten?
Ya bismillah, sen bir başla, ben sonra geleceğim peşinden.
<laughs>
Hakikat lan Ahmet, evli misin lan? Ahmet evli misin?
Maalesef diyecek.
Ahmet.
Duymuyor seni, duymuyor şu an.
Maalesef babuş ya, maalesef ya.
Ha bak.
Hangi mal seni almış amına koyayım? Kimi kandırdın?
Ya hiç sorma ya, birinin gönlüne girmişiz.
<laughs>
Yakışıklılığım, canım.
<laughs>
Orospu senin gibi.
Hani lan tavuk sikiyordun sen?
Çirkin bir kız.
Neyin Ahmet? Sarı dişlerin mi?
Yakışıklısın.
He, cazibemle diyor. <laughs>
<laughs> He işte. <laughs>
Özen, özen, özen.
Yakışıklılık diyor amına koyayım.
He he.
Ye, yen, yen
Ye ye ye.
Ye ye ye. Ne diyor? Yarak var ağzında. Ye ye ye. Koyuk koyuk koyuk. Amına kodum.
çorap resmi bir gösterse evliliğin biter amına.
Ne diyorsun oğlum? Bir takılmıyorsun lan.
Ahmet.